Kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Hangi alanda, nerede bilgisayar mühendisi olduğunuzdan bahsedebilir misiniz?
Ben Halil İbrahim Karaalp. 2008 yılından bu yana yazılım şirketimiz var. Yazılım şirketinde araştırma ve geliştirme uzmanı olarak çalışmaktayım. Bizim ana çalışma, ana faaliyet alanımız üretim sahasından veri toplama sistemleri. Bu da endüstriyel ortamlarda verimlilik analizi alanında kullanılan yazılımlar geliştirmemizi gerektiriyor.
Bilgisayar mühendisliği mesleğini seçme nedeniniz nedir? Bu meslekteki en sevdiğiniz yönler nelerdir?
Mesleği seçme nedenim açıkçası bir çocukluk hayali diyebiliriz. İlkokul ikinci sınıftan itibaren nereden bulduysam ben bilgisayarı o yıllarda ben bilgisayar mühendisi olacağım diye kafaya koydum. Yaklaşık orta ikinci sınıftı yanlış hatırlamıyorsam o yıllara kadar hiç aksatmadan her gün babamdan bilgisayar istedim. En sonunda orta ikide bilgisayarıma kavuştum. Lise yıllarına kadar, lise sona kadar kendim hobi olarak programlama yaptım. Ardından üniversiteyi kazandım, bölümünü okudum ve mesleğe başladım. En sevdiğim yönler sürekli bir yenilik bulabiliyor olmak, sürekli kendimi geliştirmek için bana imkan sağlıyor olması mesleğim.
Bilgisayar mühendislerinin genel olarak ne gibi görevleri vardır?
Günümüzde bilgisayar artık yaşamın her alanında bulunmakta. Dolayısıyla genel olarak ne görevleri vardır'a kolay bir cevap vermek çok mümkün değil. Her sektörde, her alanda bilgisayar mühendislerine ihtiyaç var. Ülkemizde bakacak olursak bu bir ürün geliştirmenin üretim safhasından satış, satış sonrası destek olmak üzere bütün süreçlerini kapsayacak her alanında yer alabileceğiniz farklı platformlar bulabilirsiniz. Ben ağırlıklı olarak yazılım tarafında görev aldım bugüne kadar. Donanımla alakalı olarak da görevlerimiz oldu. Yaka mikrofonunun üretimi de olabilir, bir bilgisayarın üretimi de olabilir ya da bunların bir araya getirilerek oluşturulacak üçüncü parti çözümlerinin geliştirilmesi de olabilir. Ya da hiç aklınıza gelmeyecek, atıyorum bir bitkinin izlenmesi için tarladaki bir izleme takip sistemi de söz konusu olabilir. Bunlar gibi birçok alanda görev almak mümkün.
Bir bilgisayar mühendisi olarak günlük çalışma rutininiz nasıldır? Bir gününüzü özetler misiniz?
Güne başladığımızda öncelikle acil ilgilenmemiz gereken bir sorun varsa, önceki günden, önceki akşamdan bizi bekleyen bir problem varsa onlara müdahaleyle başlarız. Ardından kendimize biraz bir zaman ayırarak mesleğimizle alakalı olur genellikle. Yeniliklerle ilgili neler çıkmış, hangi teknolojilerde ne gelişmeler var, bunlarla ilgili biraz araştırmalar yaparız. Ardından ben doğrudan üretim sürecinde yer aldığım için o an geliştirmekte olduğum projemi açar, onunla ilgili kodlarımı yazmaya başlarım. Genelde bilgisayarla baş başa olduğumuz için çok fazla sohbet ortamı bulunan bir çalışma ortamında değilim ben.
Genelde şöyle bir sorunla karşılaşıyorum o yüzden. Mesela saat 1'de birisi arıyor. Hayırdır, hasta mısın bugün, sesin çıkmıyor falan. Açılmadı çünkü daha kimseyle <laughs> konuşmadım, bilgisayar başındayım diyorum. Genel olarak günümüz bilgisayar başında geçiyor bizim. Ama bu benim görev aldığım pozisyonla alakalı olan bir şey. Dediğim gibi üretim değil, satış, satış sonrası destek vesaire gibi kısımlarda veya sahada görev aldığınızda çok daha aktif bir şekilde projelerin içerisinde bulunuyorsunuz.
Çalışma saatlerinizden de bahsedebilir misiniz?
Çalışma saatlerini tamamen kendiniz belirleyebileceğiniz bir alan aslında. Yani iş yeriniz buna müsaade ettiği sürece ki zaten şu anda teknoloji firmalarında böyle bir akım da var. Home office çalışma bu pandemiyle birlikte tamamen hayatımıza girmiş durumda. Home office ile birlikte artık mesai saati kavramı devreden çıktı diyebiliriz. Size verilen görevleri yerine getirmeniz koşuluyla saat kaçla kaç arasında bunu yaptığınız çok işverenizi ilgilendiren bir konu değil. Ben şahsen gündüz mesai saatleri içerisinde genelde 9-4 arasında işimi yapmayı tercih ediyorum.
Bilgisayar mühendislerinin başarılı olabilmesi için hangi becerilere, özelliklere sahip olması gerekir?
Çok yeni bir meslek olmasından ötürü çok hızlı gelişmekte bilgisayar mühendisliği. Dolayısıyla yeniliklere açık olmayı gerektiriyor. Öncelikle birinci kriter olarak ilk aklıma gelen bunu söyleyebilirim. İkinci kriter olarak da sürekli yeni bir şeyler öğrenmek ve sürekli farklı teknolojilerin bir araya gelmesiyle bir şeyler üretmek gerekliliğinden ötürü aşırı konsantrasyon gerektirdiğini söyleyebilirim.
Bilgisayar mühendisleri için en zorlu yanlar nelerdir? Sık karşılaşılan zorluklar hakkında konuşabilir misiniz?
Bir önceki soruda verdiğim cevapla aslında benzer bir cevabım var. Yeniliklerin getirmiş olduğu sürekli kendinizi iyileştirme, yenileme ihtiyacınız burada bir zorluk olarak da karşımıza çıkıyor. Her gün yeni bir şey öğrenerek o yeni öğrendiğiniz şeylerle bir müşterinize bir çözüm üretiyorsunuz ve sizden kaynaklanmayan ama sizin kullandığınız o alt bileşenlerin üreticilerinden kaynaklanan problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bunların ne olduğunu anlamaya çalışmak bazen çok yorucu olabiliyor. Yani hiç başınıza gelmeyen, daha öncesinde yıllarca kullanmış olduğunuz bir sistem dahi olsa en olmayacak zamanda, en olmayacak şekilde bir arıza karşınıza çıkartabiliyor. Yine bunun problemleriyle başa çıkmak çok zorlayıcı olabiliyor. Bir diğer zorluk olarak bahsedebileceğim sıkıntılı konu da insanların mesleğe bakış açısıyla alakalı. Bilgisayar mühendisi olunca bilgisayarla, teknolojiyle alakalı ne varsa sizin ondan anlıyor olmanız ve çok hızlı bir şekilde çözmeniz gerektiğini düşünüyor olmaları. Gittiğiniz bir ortamda direkt ya şu yazıcıda bir problem var şuna bakar mısın diyen birisiyle karşılaşabiliyorsunuz. Yani orada insanlara ya ben full stack developer'ım, şu anda frontend'de şu stack'lerle ilgileniyorum gibi cevaplar vermeniz kimseyi tatmin etmiyor.
Bilgisayar mühendisliği alanında kariyer fırsatları nelerdir? Hangi sektörlerde çalışma imkanı bulunur?
Aslında aklınıza gelebilecek hemen hemen her sektörde bilgisayar mühendisleri iş bulabilme imkanına sahip. Endüstriyel ortamlar olsun, zirai ortamlar olsun veya sosyal hayat olsun, her tarafta bilgisayar mühendislerinin yapması gereken, çözmesi gereken problemler mevcut.
Bilgisayar mühendisliği mesleği gelecekte nasıl bir gelişme gösterebilir? Bu alanda yeni trendler ve fırsatlar nelerdir?
Yani ben bununla ilgili genç kardeşlerimize açıkçası bilim kurgu filmlerini izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir şekilde gelecek projeksiyonu konusunda ufuklarını açacaktır. Gelecek derken çok uzun gelecekleri düşünmeye gerek yok. Bilgisayarda şu ana kadarki geçmişe bakacak olursak bugünün süper bilgisayarı 20 sene sonrasının kişisel cihazları olarak elimizde, cebimizde kullanıma hazır olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bugün hükümetlerin milyar dolarlar harcayarak geliştirmiş olduğu cihazlarla 20 sene sonra evinizde çocuğunuz neler yapabilir düşünün. Fırsatlar aklınıza gelebilecektir. Ek olarak şöyle bir şey daha söylemek isterim. Tekrar tekrar söylediğim gibi meslek çok yeni bir meslek olduğu için bir inşaat mühendisliği gibi binlerce, on binlerce yıl geçmişi yok bizim mesleğimizin. 100 yıl geriye döndüğünüzde böyle bir meslek yok. Bilgisayar mühendisliği olarak tek bir bölüm olarak başladı eğitim sisteminde, hayatımıza bu şekilde girdi. Sonradan yanına yazılım mühendisliği eklendi. Sonra yanına mekatronik, robotik vesaire işte bunlarla ilgili alanlar eklendi. Mesela bir örnek vermek gerekirse sağlık sektöründeki bütün bu yan meslekler, işte hemşireliği, doktorluğu, hasta bakıcılığı, acil tıp teknikerliğini ve doktorluğun o uzmanlık alanlarındaki bütün hepsini tek bir alana toplayıp sağlık mühendisliği deyip bir bölüm oluştursanız bütün bunları bilen birisini yetiştirme imkanınız olmayacaktır. Ancak hepsi hakkında ufak ufak fikri olan bir birey yetiştirebilirsiniz. Bilgisayar mühendisliği aslında kabaca bu ana bilim dalının adı. Bence ilerleyen dönemlerde bu eğitim sistemi de buna doğru evrilecektir. Yani bir ana temel olarak bir bilgisayar mühendisliği, bir teknoloji eğitimi verilecek. Ardından da alt uzmanlıklar olarak bu saymış olduğum diğer bölümler üzerinde kişiler uzmanlıklarını geliştireceklerine inanıyorum.
Son olarak bilgisayar mühendisliği hakkında toplumda yaygın olan yanlış anlamalar veya yanılgılar hakkında neler söylemek istersiniz?
En iyi bilgisayar modelinin ne olduğunu ben bilmiyorum. <laughs> Yazıcılardan anlamıyorum gibi etrafımda çok sıklıkla karşılaştığım problemleri ilk başta değerlendirebiliriz. Bunun dışında söylediğim gibi o uzmanlık gerektiren alanları toplumda kimseye anlatamıyorsunuz. Ben yıllardır anneme, babama, eşime, çocuklarıma ne iş yaptığımı anlatamadım açıkçası. Bu tarz problemlerle çok sık karşılaşacak bu mesleği seçen arkadaşlarımız. Herhangi bir yere gittiklerinde kendilerinden teknolojinin uzaktan yakından alakası olan herhangi bir şeyle alakalı bir problemle karşılaştıklarında onu çözmelerini bekleyeceklerdir. Ek olarak şöyle bir yanlış anlaşılmayla da çok sık karşılaşıyoruz. İşte genelde bu meslek erkeklere daha yatkın bir meslek, kadınlar bunu tercih etmesinler gibi bir algı var. Ben buna katılmıyorum.
Yani benim hayatımda tanıdığım en iyi bilgisayar mühendisi bir kadın. Öte yandan sürekli bilgisayar başında oturuluyor, hiç hareket etmeden saatlerce çalışmak zorundasınız, başka hiçbir şey yapmıyorsunuz diye bir düşünce var. Kısmen doğru olsa da bu zorunluluk değil. Bu sizin tercih edeceğiniz çalışma alanınıza, uzmanlık alanınıza göre çok çok değişkenlik gösteren bir şey. Yani biz şu anda otomotiv yan sanayi sektöründe genellikle çözümler geliştiriyoruz. Ama zamanında hayvancılık sektöründe de projeler geliştirdik. Besi çiftliklerinde çalışıyorduk o zaman tezeklerin içerisinde.